Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâgıbeti lil muttaqin. Ve salatu ve selamun ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli gönül dostlarımız, bugün yine sizlerle Asa-yı Musa mecmuasından onuncu Hüccet-i İmaniye'nin beşinci kelimesini okumaya gayret edeceğiz. Cenab-ı Hak bizlere hüsnü ifadeyi, sizlere hüsnü istifadeyi, cümlemize de öğrendiklerimizle amel edebilmeyi nasip eylesin. Kıymetli dostlar, beşinci kelimenin tamamını okuyacağız. Fakat oradan bir nükteyi sizlerle birlikte anlamaya gayret edeceğiz. Beşinci kelime velehül hamd. Yani hamd ve sena, medih ve minnet ona mahsustur, ona layıktır. Demek nimetler onundur ve onun hazinesinden çıkar. Hazine ise daimidir. İşte şu kelime şöyle müjde verip diyor ki: ey insan, nimetin zevalinden elem çekme. Çünkü rahmet hazinesi tükenmez ve lezzetin zevalini düşünüp o elemden feryat etme. Çünkü o nimet meyvesi bir rahmeti binihayenin semeresidir. Ağacı bakidir, meyve gitse yerine gelen var. Nimetin lezzeti içinde o lezzetten yüz derece daha ziyade lezzetli bir irtifat-ı rahmeti hamd ile düşünüp lezzeti birden yüz derece yapabilirsin. Nasıl ki bir padişah-ı zişanın sana hediye ettiği bir elma lezzeti içinde yüz belki bin elmanın lezzeti fevkinde bir irtifat-ı şahane lezzetini sana ihsas ve ihsan eder. Öyle de lehül hamd kelimesi ile, yani hamd ve şükür ile, yani nimetten inamı hissetmekle, yani mün'imi tanımakla ve inamını düşünmekle, yani onun rahmetinin irtifatını ve şefkatinin teveccühünü ve inamının devamını düşünmekle nimetten bin derece daha leziz manevi bir lezzet kapısını sana açar. Kıymetli dostlar, yukarıdan aşağı velehül hamd kelimesinin içinde barındırdığı muazzam hakikatleri ifade ediyor. Bizler sadece nimetin lezzeti içinde farklı bir lezzeti üstadımızın burada işaret ettiği bu cihetini sadece e, anlatmaya gayret edeceğiz. Bu konuyla ilgili velehül hamd kelimesini daha detaylı, daha kaliteli, daha verimli bir çalışma yapmak isteyenler esere müracaat ederek daha güzel, verimli çalışmalar elde edebilirler. Bizler nimetin lezzeti içinde daha farklı bir lezzet olduğunu nasıl anlayabiliriz, nasıl idrak edebiliriz? Şöyle bir misal ile inşallah e, konumuzu aydınlatmaya gayret edelim.
Evimizde oturuyoruz. Çoluğumuz, çocuğumuz, eşimizle, büyüklerimizle hasbihal, sohbet, muhabbet ederken önümüze şöyle bir tabak güzel elma gelse. O sert, sulu görünen, güzel, parlak görünen o elmalardan canımız arzu ettiğinde elimizi uzattığımız esnada kapımız çalsa. Kapıyı açsak ve kapıda nur yüzlü, mübarek, yani hal her halinden mübarek veli bir zatın olduğunu hissettiren bir e, görünüme sahip olan zat bize selam verdikten sonra işte ey Ahmetoğlu Mehmet, bu elma, elindeki elmayı göstererek bu elma sana Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan hediyedir dese. Bizler o an, o heyecan, o coşku, fakat bununla birlikte acaba gerçekten yani on dört on beş asır evvelinden bir elma bize gelebilir mi? Veya peygamberin o iltifatına, bu ikramına, bu hediyesine bizler layık mıyız acaba diye ufak da olsa bir şüpheyle birlikte o veli zat, o mübarek görünümlü zat bize Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek mührünü gösterse ve dese ki bu, bu elma sana Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan hediyedir dese, bizim hiçbir şekilde şek ve şüphemiz kalma, kalmadığında veli zat hediyesini ikram edip kapıdan geri dönüp gitse ve bizler o elmayı alıp tekrardan biraz önceki o halimize, ailemizin yanına dönsek. Elimizdeki elmaya baksak, bir de kasedeki o yedi sekiz belki on tane olan elmaya baksak. Şöyle bir nazar etsek hangisi kıymetli? Elbette elimizdeki daha kıymetlidir, değil mi? Neden? Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bize bir hediyedir bu elma. Aradan birkaç dakika geçer, hala o mu-, e, muazzam hakikatin, belki muazzam iltifatın şoku ve heyecanıyla birlikteyken çok değer verdiğimiz, kıymet verdiğimiz, sevdiğimiz bir insan gelse, kapı çalınsa ve içeri girse, mevzuyu bütünüyle olduğu gibi o kişilere de anlatsak. O değer veren, bizim değer verdiğimiz o kişi bize dese ki ya ey işte Ahmetoğlu Mehmet, benim Amasya'da bir tarla elmam var. Sen o bir elmayı bana ver, ben de o tarlanın tamamını sana vereyim dese, bizlerin cevabı acaba ne olur? Bir elmaya bedel bir tarlayı kabul eder miyiz? Yani bir elmayı ona vermek e, karşılığında bize verilecek olan bir tarlayı mı kabul ederiz? Yoksa hayır, bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bana bir hediyedir. Ben bu elmayı değil bir tarlaya, iki tarlaya dahi ne yapmam, vermem. Şahsen Bana sorulacak olsa, ben böyle bir iltifata nail olmuş olsam, e, değil iki üç tarla, belki on tarla da bize teklif edilse, bana teklif edilse hayır diyeceğim. Çünkü o elma Peygamber-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bana bir hediyedir. Doğru mu dostlar? Demek ki elmanın lezzeti içinde bir de ne ciheti var? Manevi bir lezzet ciheti olan ikram olma hakikati var. Bakın dostlar, bir tarla elma bir tarafta, bir tane elma diğer bir tarafta. Eğer mesele ve mevzu sadece elmanın kendi lezzeti ise elbette ve elbette bu bir tek elma, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gönderdiği bir tek elma, bu bir tarla elmaya galip gelmemeli. Bırakın bir tarlayı, önümüzdeki tabaktaki yıkanmış, tertemiz önümüze getirilmiş yedi sekiz tane elmaya dahi galip gelmemeli. Fakat mevzudan anlıyoruz ki bizler o bir tek elma önümüzdeki yedi elmadan da daha üstün, tarladan da daha üstün. Peki buna bu değeri katan nedir? Elbette onu ikram edenin yüceliğidir. Şimdi kıymetli dostlar, o bir tek elmayı en sevdiğimiz insanın bu teklifine dahi bize hayır dedirten bu mükemmellik, bu güzellik hangi değer buna bu değeri veriyor? Elmanın kendi lezzeti mi? Hayır, asla değil. Peki nedir? Onun o veli zatın aracılığıyla Peygamber-i Zişan'ın göndermesidir. Peki önümüzdeki kıymetli dostlar, şu an şurayı iyi dinleyelim. Önümüzdeki kasede bulunan elmaları sana, bana, bizlere gönderen kim? Sadece pazarcı mı, çiftçi mi? Önümüze getiren eşimiz, annemiz, ablamız, kardeşimiz, evladımız mı? Evet, aracı olan bunlar. Peki o nimeti senin için yaratan, yoktan var eden, sana onu nasip eden kim? Elbette Allah'tır. Değil mi? Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderdiğini kabul ettiğimiz bir elma, tarlalar dolusu elmaya bedel ise, peki Allahu Teala'nın sana hususi, sana özel yarattığı bir elma ne kadar değerlidir? Kıymetli dostlar, bizler nimetin sadece kendi lezzetini düşünerek yola çıktığımızda, bakın aldığımız lezzet ne kadar? O nimeti bizlere gönderen zatın ikram cihetini düşündüğümüzde alınan lezzet ne kadar?
Tekrarlıyorum fakat beni ma- mazur görün. Şu hakikati gözden kaçırmayın. Nasıl bir lezzet farkı var? Üstadımız burada söylüyor. Nimetin lezzeti içinde yüz belki bin elma lezzeti fevkinde diyor. Neden? Çünkü bakın biraz önce bizler bir elmayı bir elmaya bedel bir tarla belki binler milyonlar elma vermelerine rağmen biz dedik ki hayır, bu elma daha lezzetli. Bakın elmanın demek ki kendi lezzeti değil, o elmayı sana ikram edenin zatın kim olduğunu düşünmek ve onun sana değer verdiğini düşünmek o nimetin içindeki muazzam bir lezzettir. Dostlar, bizleri insanlığı hayvan belki nev'inden, hayvan nev'inden ayıran en büyük özelliktir o. Eğer bizler ikisini de eş değer tutsak, doğru mu? İneğin önüne birisini Ahmet Ağa'nın, birisini Mehmet Ağa'nın verdiği iki elmayı önüne koysak inek için bu bir şey fark etmeyecektir. Fakat insan için, şuuru olan bir varlık için bu böyle değildir. İşte ona göre bunun, bunun gibi, bu misal gibi bize gönderilen o nimetin, nimetin sadece ve sadece kendi lezzetini değil, o nimeti sana ikram edenin, sana ihsan edenin kim olduğunu düşünmekle o lezzetin, o nimetin lezzetini yüz belki bin dereceye ne yapabilirsin? Çıkartabilirsin. Bunu nasıl yapacağımızı üstadımızın buradaki bir cümlesinden tekrarlayarak üstünden geçip sohbetimizi nihayete erdirelim. Yani öyle de velehül hamd kelimesiyle, yani hamd ve şükür ile, yani nimeti, bize gönderilen o nimeti, her türlü nimeti, elmaya örnek verdik fakat bütün nimetlerin yaratıcısı Allah'tır. Velehül hamd, yani hamd ve sena onudur. Niye? Onundur. Niye? Çünkü nimetlerin hepsinin sahibi odur. Ne diyor? Yani hamd ve şükür ile, yani nimeti gönderene teşekkür etmek, şükretmek cihetiyle, yani nimetten inamı hissetmekle, önüm, elimize aldığımız nimetten, elimize aldığımız elmadan inamı, yani o ikram, o nimeti kimin gönderdiğini, değil mi? Bunun sana bir ikram olması cihetini, inamı hissetmekle, yani mün'imi tanımakla. Evet, bunu sana biri gönderdi. Peki kim gönderdi? Kim gönderdi? وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Kim? Kim? Alemlere rahmet olarak gönderilen peygamber gönderdi. O değerde, o ciddiyette nedir? O kadar leziz, o kadar mükemmel, o kadar e, keyif verici bir nimet. Niye? Çünkü yeryüzüne rahmet vesilesi olan bir peygamber göndermiş. Aynen öyle de elinde, diğer elinde tuttuğun elmayı yerin ve göğün sahibi olan, doğru mu? Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan zatın sana ikram ettiği bir elmadan bahsediyoruz.
Yani mün'imi tanımakla, yani o nimetin yaratıcısı olan Allah'ı tanımakla ve inamını düşünmekle, değil mi? Onun, onun yerin ve göğün yaratıcısı olan zatın o nimeti sana ikram etmesini düşünmekle, yani onun rahmetinin iltifatını, peki o Allah ki yerin göğün sahibi olan o Allah ki bu nimeti bana neden gönderdi? Neden gönderdi? Bakın dostlar, menfaat asrında yaşıyoruz. Bizler birisine bir şey verdiğimizde veya biri bize bir şey ikram ettiğinde acaba bir şey mi isteyecek mi diye düşünüyoruz, değil mi? Peki Allah o nimeti sana, bana, bizlere gönderdiğinde acaba bunun şeyi sebebi nedir? Dostlar, bizden bir beklentisi olması değil, rahmetinin iltifatıdır. Yani Allahu Teala bu ikramının sebebi ne diyecek olursak tek cevap rahmet. Yani Allahu Teala o kadar merhametli, o kadar şefkatli, o kadar ikramı seven bir zat ki ne yapıyor? Bizlere o nimeti ikram ediyor. Rahmetinin iltifatını ve şefkatinin teveccühünü neden bu kadar? Yani bugün bizden bir tık üstte, bir üst makamda olan kişi dahi bizlere böyle ikramlarda bulunmazken bütün makamların sahibi olan Allah neden böyle bir şeyi bize ikram ediyor? Bizim gibi basit bir varlığa ikram ediyor. Bu da neyi gösteriyor? Şefkatinin teveccühünü. Yani nedendir bu? Şefkat. Başka bir tarifi yoktur bu iş. Değil mi? Şefkatinin teveccühünü ve inamının devamını. Başta bu mevzuyu dile getirmişti üstadımız. İnsan nimetin zevalinden, nimetin bitmesinden ne yapar? Elem duyar, üzülür. Gençliğinin gitmesinden üzülür. Önündeki elmanın bitmesinden üzül, şey yapar, e, kederlenir. Elinde olan bir varlığın gitmesinden, nimetin gitmesinden kederlenir. Ama burada ne diyor? Ve inamının devamını düşünmekle. Evet, elindeki elma bitiyor ama o inam devam ediyor. Yani ertesi sene o ikramı Allahü Teala sana ne yapacaktır? Yeniden yapacaktır. İnamının devamını düşünmekle nimetten bin derece daha leziz manevi bir lezzet kapısını sana açar. Kıymetli dostlar, bizleri diğer bütün mahlukattan ayırabilecek olan, yediğimiz, bize ikram olunan bütün nimetlerin lezzetini birden bine çıkartabilecek olan nedir? Bu tefekkürü yapabilmeyi Cenab-ı Hak cümlenize ve cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Kıymetli dostlar, tekrardan bizi diğer bütün mahlukattan ayıran özelliklerden en birinci geleni belki de şuurdur. Şuurun gereği olan bizim bu dünyaya niçin geldiğimizi ve bu nimetlerin bizlere neden ikram edildiğini